Evet, Melikgazi Belediyesi de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na yönelik bir klip hazırladı. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu kliple ilgili açıklama yaptı ve herkesin Cumhuriyet Bayramı'nda tebrik etti.
İnşallah 2023'e en hızlı şekilde, en güzel şekilde ülkemizin ulaşmasını temenni ediyorum. 29 Ekim kutlarken size sürpriz olarak İstiklal Marşımızı enstrümantal bir şekilde, farklı bir şekilde yorumlattık. Ben çok sevdim, sizin de seveceğinizi umuyorum. Tekrar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun, tebrik ediyorum.